Arada din bütünlüğünü sağlamak için legalizmden misizme kaydırırsak onu
O bizim yemeğimiz.
Ama baba oradan
oradan din bütünlüğünü sağlayabiliriz hızlı hızlı.
din bütünlüğünü
Müslümanlarla savaşıyor.
Söyle.
sağlarsın, ülke bütünlüğünü kaybedersin reis.
Aynen.
Sağladığı avantajlara baksana. Yani şu an gelen
Ülke bütünlüğünü kaybetmezsin ya, sadece şey gidiyor.
abi para, manpower, teknoloji kaybedersin.
Para gidiyor.
Yani bildiğin mistisizm eşittir şey.
Aynen.
Kaybedeceksin Samet, zaten
Neyse ben bir şey söylemeyeceğim, başıma bela almayayım
O
Müslümanlarla savaşıyor.
da.
orduları güçlendiriyor, şey yapıyor. Ya işte ben şey diyorum, din bütünlüğünü sağlayıp geri legalizme döneceğiz sonra.
Evet.
O kadar kolay olmuyor.
Ya Mert, ülkeyi nobility'nin eline vermişsin reis.
O abi ben anlamadım onu. O nasıl düzeltiliyor?
Kanka eline sağlık amına koyayım. Götümüzü de vermişsin nobility'ye.
Paranız var mı? Manpower'ınız da var. Estate panelini açsanız.
Onu yani
Kanka şu an ne oldu? Nerede çıktı?
Estate panelini aç ve sök.
tam benim burada.
Sökme şeyi
Abi %54 söküp kendi başımıza bela almayalım, boş ver.
Sökmezsen ama paran gelmez, teknolojin gelmez.
O onu tolere eder baba. Aldığımız buff'lar onu tolere eder, boş ver. Ölü taklidi yap.
Dur, aynen.
şey yapabiliriz.
Onu ben bilmiyordum abi.
%5 ülkenin kontrolünü alabiliriz. Ama onu yapınca hepsinin loyalty'si %20 azalıyor. Mert'in onu eventlerle dengelemesi lazım.
Aynen. Event gelecek. Onu halledeceğim eventlerle.
Ben okudum, kabul ediyorum.
Azaltayım mı şu an?
Poland'a mı sövdük? Kime sövdük?
Bir tık azalt Eko çünkü ülkeye para manpower.
Ama Dihim ve merchantlar çok düşecek. Amirs ve ulema adı neyse de.
Din adamlara kadar buff vermiyor sana. Merchantlar da sadece trade veriyor. Siz trade'de para kazanmıyorsunuz ya da bak. Bunlar pek umurunuzda olmaz.
Abi admin puanını harcamayın da şu Corporation
Bastım ya.
Hı hı.
Cost artı 25'i alalım.
O isyanlar çıktı 5 tane.
Kesin abi isyanları.
İyi bastın reis, iyi bastın.
Birer kaymış Allah kahretmeyin.
Kes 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 kes. Onlar çabuk çabuk kesiliyor.
<laughs> Birer K isyanlar gelmiş.
İşte hani kazanmak için birer Kayseri döveceksiniz. Pek şey yapmaz, zorlamaz.
Evet oğlum. Manpower'ımız çok iyi ya.
Her yerden geliyorlar.
Bak bak.
Şu anda yarı yarıya aldınız ülkenin kontrolünü.
Yok, yarı yarıya değil. %5 alabildik sadece.
İşgal ettiği yerlere bunlar ne veriyor peki?
Panelde gösteriyor. Otonomi veriyorlar.
Ama bu iyi haber değil.
Kanka o toprakları ne alıyorsun ki neyin otonomisini kovalıyorsun ya? Baksana bir toprakların şey.
Sistan isyancısı çıkacak. Raşit neresiyse orada çıkacak.
Tamam, ben Arap Yarımadası'nda onları hallederim. Aa, bir şey diyeceğim bu arada. Madem admin puanı harcamak istemiyoruz, bir şekilde Medine'yi büyütelim diyeceğim de Medine'yi büyütmek için dalabileceğimiz tek yer Şamar, ona da Memlük geliyor.
Hecaz. Ha, Hecaz'ı biz alacağız oraları bilmiyorum.
Hecaz da Memlük'e giriyor kanka.
Hmm.
Girelim abi o zaman Memlük'e.
Mahra'yla şeyiniz yok. Adem Mah.
Memlük'ün gücü ne kadar? 38K. Biz şu an 48K askerimiz var. ID'sı var mı? ID'sı da yok. Bence girilebilir Memlük'e. Hepimiz birden gireceğiz ama işte.
Kanka hiç kendimizi o kadar yormayak be.
Aynen.
Bak Akkoyunlu'dan sonra gördün. Ak götü kara götü gördük. Bence gidelim sistem mistem toparlayalım. Ama ona da admin bekliyoruz işte.
Kanka Karakoyunlu'da -2 yedik diye o dağa daldık.
Anasını satayım.
Dağdan oldu o.
O daha biraz sıkıntı oldu.
Fars'a
O zaman şey yapacağız abi. Fars'a dalacağız. Transaksiyonya'yı döveceğiz.
abi dalacağız da chat şunu bekliyoruz. Core Creation Cost %25 daha düşsün. İflahımız kesilmesin, anladın mı? Sürekli toprak alıyoruz diye babalara gelmeyelim. Şey yaparız şimdi, hatta işgal ettiğimiz yerlere dalarız. Admin puanı sonradan yavaş yavaş birikir. Ama o %25 aşağıya alalım.
Hı hı.
Anamıza mı sövdü biri? Bu ne lan? Ha, yeni mercenary kompanileri. Ha, paralı askerler kendilerini duyurdu.
Hı hı.
Evet. Şu an yüzde Marib'deki misyoner tamamlıyor görevini.
Aynen.
Oradan İlam'a göndereceğim. Şey de yapabiliriz. Defender of the Faith alırsak misyoner bayağı hızlanır.
Baba alma be. Teknoloji eksisi yok muydu onun?
Fırsat vermeye gerek yok.
Bir de dünyanın tüm Müslümanlarını koruyamazsın kanka.
Yo.
Hani Kastil şimdi gidecek, Fas'a dalacak. Nasıl koruyacaksın? Fas gevur mu?
Nasıl yo?
Hakikaten.
Evet, Memlük ağzımızın içinde şu an.
Keşke Horde alsaydınız ya. Durmadan savaşırdı.
Abi Hordu'da düşündük de
Biz zaten durmadan savaştık şu ana kadar.
Evet.
Sind'e girsenize ya.
İşte daha tatlı olur.
Girelim mi? Ordu getirin bu tarafa.
Ya biz şu an savaşabiliriz yine. Biz şey yapmıyoruz.
Aa Gujarat. Aa,
Gujarat gelmiyor da Juggernaut geliyor.
Corporation için vermeyelim diye.
Juggernaut neresi?
bir toprak abi.
Oğlum merchantların iyice şeyi azalmış lan.
Tek toprak. Abi gir gir gir. Gujarat gelmeden gir ya.
Loyalty'si. Event mi geldi?
Mert okudum kabul ediyorum yapma artık.
<laughs> Okudum
Bak
Okudum kabul
onaylıyorum.
Eko'nun <chuckles>
ediyorum. Ama bak şöyle bir şey oldu. Ya ulema 15'e düşecekti ya merchantlar 15'e düşecekti. <chuckles> Ben merchantları düşüreyim dedim. Para gitsin artık, yapacak bir şey yok.
15'e mi düşecekti? 10, eksi 15 mi olacaktı?
Eksi 15'ten yani 30'du. Ya ulemamız 30'du, 15'e düşecekti. Merchant da 30'lardaydı.
Ulema evet 30'lardaydı.
Aynen. Ya ikisini de kaybedecek.
Neyse.
Eko Hoy 4 de onu yaptı. Eko'nun elinden Paris'i aldım. Okudum kapattım ya. <chuckles>
Benim elimden de Avusturya Macaristan Osmanlı Savaşı'nda İstanbul'u aldı.
Okudum kabul ediyorum kötü bir şey. Evet
Abi teknolojiyi 6'ya basıp girin ya Sind'e.
Abi başkente development basmadık değil mi biz hiç şimdiye kadar?
Bastım ben bastım.
Aha açtı, açıyoruz şu an. Corporation alıyorum.
Allah.
Almadık mı zaten?
Aldınız mı?
Çok önceden geldiydi, ben onu Mert'e bırakıyordum.
Almadık. Aldım aldım ben şimdi aldım.
Ha şimdi.
Tamam.
O düşmüş.
Abi şimdi girdi, tuttuğunuzu öpün yani, bu kadar ya. Bana isyanları bırakın, siz fetih yapın baba.
Tamam. Getir orduyu. Şey, Eko. Tek başıma keser miyim?
Sind'e mi gireceğiz ilk?
Evet, getir buraya doğru.
Gel Sind'i bitirin abi oradan. Sind'i bitirin. Sonra gerçi Sistan ve Fars aynı cephe.
Tamam.
Onlara ayrı bir...
Abi şu ortadaki dağı delsek mi Zagros'u ya? <laughs> Çok, çok sinir etti beni.
Bir 67'de mi?
Ha? Deleriz ya, ne olacak?
1467.
Nerede bizim Ferhat?
O yan map'te dur.
Ya. <chuckles>
Ferhat'ı çağırın. <laughs>
O Osmanlı'da yanlış yer dur.
Osmanlı'ya dokunmayın linç yersiniz.
Samet abinin yenilmesi isteyenler Yasin'e memnun verin mi diyor. Nasıl ya?
Hı hı.
Ya bu arada döveriz biz Memlü'yü. Ama şey yapmak istemiyoruz. Yani çok fazla hasar almaya gerek yok.
Abi kendimizi niye dibe sokalım? Ne gerek var?
Osman ne yapıyor?
Şu manevrası 5 olan general bende.
Osman 31'de
Güzel, tamam. İsyanları bana bırakın, siz gidip dövün abi.
Osman normal şu an. Kendi topraklarını bütünlüğünü sağlıyor. Osman güçlenecek bu arada yani.
Biz Osman'la kankeyiz ya. Kankeytayız.
Osman kaçta?
Aynen.
1500 Osman tutamazsınız bu arada. Tutulmuyor şu çocuk. 1500 olmadan
Ya ben dedim bizimkilere şey yapmayalım diye de elay olalım dediler.
Hallederiz bir şekilde ya.
Osman farmlamasın. 1500 olmadan dövün.
Valla Karaman'ı aldı. Konstantinopol'ü aldı.
Ya şey var kanka hani 1500 toprakların development iki katına katlanıyor. İki katı asker veriyor. Şu anda o 60K basıyorsa 120K basıyor.
Niye lan?
Kanka öyle bir şey var. Avrupa'da ve Anadolu'da toprakların development'ı bilmiyorum iki katına katlanıyor. Yani iki katı para veriyor, iki katı.
Ben açıyorum savaşı.
Aç kanka.
Eğer dede 1500'ü görürse sizi çok zorlar yani. Aşırı derece.
Mert sen onunla direkt kuşatmaya git yine.
Hı hı. Ben gemilerle de bir gemisi var mı lan bunun? 13 tane gemisi var. Gitmeyeyim mi ya? Gitmeyeyim gitmeyeyim. Gerek yok.
Gemiyle bir yere gitmeye gerek var mı ki? Yok gerek.
Yok yok yok. Ya hızlı düşürmek için başkentini falan da yok gerek yok. Döver bizim gemileri.
Abi bizim kayıklara da bir upgrade falan mı bassak ya? Bir iki tane gemi memi yapalım bak, paramız var.
Bas.
Şu an ben başladım basmaya ya.
Basayım mı abi?
Bir bastım kaç tane?
Tamamdır abi.
5 tane. Şeye tamamlayalım.
Bizim bu arada ticaret ne durumda?
Ona tamamlayalım direkt. Abi ticaret Hormuz'un %51'i, Basra'nın %59'u elimizde.
Basra'dan.
Pers zaten bizim. Hormuz ve Basra'dan direkt Pers'i besliyoruz işte. Hani şu an saldırdığınız yer Gujarat'ın önünü açıyor.
Hı hı.
Gujarat'tan da Hormuz'u besleriz. Semerkant'ı alırız. Oradan da Pers'i besleriz. Pers çok kilit bir nokta. Osman tamam güçlenecek eyvallah da şunu da hesaba katmak lazım Yasin'im.
Hı hı.
İstanbul ticaret noktasını besleyebileceği bir şey yok artık onun.
Biz de 3 kişiyiz bir de.
Kanka İstanbul'u besleyebilir ama hani sizin alt
İniyorum bu arada.
Nerede çıktı isyancı ya?
noktanız bir Osmanlı.
İniyorum iniyorum.
Kanka ta Arap Yarımadası'nda çıktı.
Raşit'in orada çıktı. Hiç sıkıntı yok.
Üh.
5 manevralı generalim var. İnerim baba, hiç sıkıntı yok. Nescafe sponsorluğum yok balım. Niye öyle bir şey düşündün ki?
Lan! Ya bir dur.
Üstte de isyan çıktı.
Tamam, üsttekini ben hallediyorum.
Ya. Uf, gemiler gittin geriydi.
Lan ne yaptın gemilerimize?
Çıkartma, çıkartma.
Dur.
Ya sürekli okey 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 gelip duruyordu.
Gemiler kayboldu.
Yok geri çektim sonra. Kanka o
Yukarıdakini ben kesmeye gidiyorum. Aşağıdaki kalede zaten hiç önemi yok. Hallederiz.
Aynen.
ben Mert'in kaleyi düşürmesini bekliyorum.
Anca düşürürüz kanka.
Samet şey yapın. Osman'ı bir defa bölün, sıkıntı çıkartmasın size.
Abi Osman'ı bak, Osman'ı nereden döveriz biliyor musun?
Ya hallederiz Osman'ı ya.
Osman Anzak'la müttefik. Gideriz Anzak'a, bir yerden dalarız. Osman'la müttefiklik de biter otomatik. Hani bu Keko Batı'yla savaşırken, anladın mı? Bir şekilde Poland'la, Macar'la falan
Aynen götlemeniz gerekiyor.
Arkalayacağız.
savaşırken oradan elleriz göte. Ark geçemem. Sildim oyunu. Kaldırmıyor. PC kaldırmıyor.
Doğru bir tercih abi.
Şimdi niye 9 yazıyor bunlar?
Balım bu arada bir şey diyeceğim. Neden 9 yazıyorlar bilmiyorum abi. Conan Exile oynayalım mı sence?
Bende yüklü şu an.
Tamam, yükleyeyim ben de.
Abi kanonu
Tıpkı Ark gibi.
Dark and...
yükleyeceksek biraz zaman verin, ben de yükleyeyim.
Tamam.
Süper olur.
Dark and Light de yüklü bende. Ark'ın diğer oyunu.
Dark and Light'ı kuramayabilirim. Arka kaldırmayan onu hiç kaldırmaz.
9 GB.
Dark and Night kaç paraydı ya?
9 GB de çok iyi optimizasyona sahip Samet, Ark gibi.
Ciddi misin?
Evet. Ve daha çok içeriği var.
Beyler kaleyi kaybettik. Fuck off. Geliyorum.
Huy.
Ay, gidiyor elde.
Gitti kale.
Hallederiz, hallederiz, hallederiz. İsyancı kalesi bir şey değil.
Bu son güncellemeden sonra bu oyun değişti.
Ben burada bekleyeceğime gidebilirdim aslında oraya ya.
Sıkıntı yok. Bu arada biraz daha gelişelim de muhakkak bir dördüncü ordu da basalım ya.
Olur abi olur.
Bir 16K daha ordu bassak 10 numara olur. Ya Fars'ın işini bitirmek istiyorum da şu Transaksiyonya o kadar sinir bozucu duruyor ki. 31K'da manpower var.
Nogay'la savaştı ama yeniyorlar.
Abi Nogay'ı döverler abi.
Şu enflasyonu bir tur düşürsek mi ya?
<chuckles> Var aslında puanımız.
Admin istiyormuş ya. Tamam ben onu diploma istiyor diye sanıyordum.
Enflasyon 1.17. Abi bir şey yok 1.17'de ya. Enflasyon dursun.
Ya 50 0.50 falan durak dukat şey yapıyor, arttırıyor.
Hı hı.
Manpower.
Oğlum bizim niye hiç gelmedi ya bu başkente?
Hindistan'da ticaret şirketini benim bildiğim kadarıyla ya kolonici bir devlet kurabiliyor ya da trade ID'si bitirmiş bir devlet kurabiliyor.
Kolonici devlet.
Verimli para.
Kolonici devlet kuruyor.
Aynen. Verimli para almak için normalde yani trade company
Hı hı.
Bismillah.
kurarsın ama para vermez. Ticaret şirketi kolonici devletler kurabiliyor.
Bu hamleyi yapmamalıydım muhtemelen.
Bizim gemiler savaşıyor bu arada. Bizim gemiler birbirleriyle savaştı ama dövdü herhalde.
Ben soktum. Ben soktum aldık. Ben soktum aldık, merak etmeyin.
Kanka toplanıyorlar. Kaç kaç kaç.
Kaçtım moruk, girderek girdim, deliğime geri çekildim.
<laughs>
Voltran oluşturdular ya.
Küfür ettim böyle ırs biçici dedim, deliğime geri çekildim kanka.
Aha kale düştü. Eko kale düştü. İlerleyip ben başkentine gidiyorum.
Saygılar reis, ne iş ne baba, bu nasıl istikrarlı bir isyancıymış, hamısına koyayım ya.
Ama güzel şokla başladı çocuk. Direkt sana 6 vurdu. Hani ilk saldırdı ya kanka sana. Kalede olmasaydı
Kardeşim peki sen bizim devletin olayını biliyor musun? Bak anlatacağım sana. Abi Masayek devleti Türk Müslüman samurayların kurduğu bir devlettir efendim.
Aynen. Aksini iddia eden de
Türk Müslüman samurayların kurduğu bir beylik değil, imparatorluk. Hani direkt imparatorluk, anladın mı? Türk Müslüman samuraylar. Bak ordu Müslüman.
kültürünüzü de
Kültür Türk.
tamam kötü Türkçe sıkıntı yaşamazsın.
Kültür Türk.
Türk Müslüman.
Askerler Japon.
Oğlum Japon sadece askerlerin görünüşü Japon.
Nasıl?
Aynen.
Olsun.
Onu nasıl becerdiniz?
Olsun.
Soruyordu custom <laughs> kurarken ne yapalım abi filan diyordu biz.
Mert'in DLC'ler sağ olsun.
Ha.
Samuray yaptık biz de işte.
Çok iyi oldular.
O bence de mis gibi oldu. Baksana samuraylar savaşıyor Anadolu'da.
Güzel olmuş ya.
Anadolu değil de işte anla. Arkadaşlar 9 ne ben anlamıyorum. Neden 9 yazıyorsunuz şu an?
Ben de anlamadım. Bakıyorum chat'e ama 9.
Oyunun anlamı ne?
Bugün 9 ayın 9'da değil. 21 lan.
Bugün ayın 9'u da değil. Ben anlamadım 9'la alakalı ne var.
Biz sizi anlamamak.
Arada yapıyorlar ya.
Evet.
Chat bu arada bura has kadro diye söylüyorum. Yarın yayında olun, minik bir sürprizim var size. Minik değil aslında. Eşek siki gibi bir sürpriz ama onu da <laughs> o kadar.
Bayağı büyük.
<laughs>
Idea'ya bundan sonrasına verme bu arada Mert.
Vermem vermem. Ben zaten administer bekliyorum.
Minecraft yayın.
Evet.
Ben dur kardeşim sana yazayım özelden ya.
Lan tam tahmin etmiştim ya. <laughs>
Yok yok.
Sana yazayım özelden.
Merak ettim.
Junagarh neresi lan? Ben yavaştan bir Junagarh'a mı gitsem?
Git yavaştan.
Ordu çıkarsa karşıma sıçarım ama.
İkisini birleştir git ya. Döversin ikisini de.
Abi bu arada siz daldınız. Gujarat hani gelmedi, el aylığı bozuldu ya. Direkt Malwa ile Nagaur Gujarat'ı şey yaptı, arkaladı.
Hı hı. Biz Malva'yla da mı savaşacağız?
Yarın kaçta açacaksın savaşı?
Evet.
Sabah savaşı diyorum, yayını.
Malva da var savaşta.
Sabah açarım ya. Böyle bir gibi falan.
Bir gibi başlarız. Orada olanlar görürler zaten ne olduğunu.
Adam kaleyi 3 seviye yapmış ya.
Çok büyük bir akım başlattık. Bak 9'un arasına bir tane Warband yazdı. Biri Warband yazdı diye bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi ya. Çünkü ben artık hani herhalde ben burada değilim.
Nerede o?
Hayal dünyasında yaşıyorum falan moduna girdim.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Aa, kalesini düşürdüm çocuğun. Geliyorum alttaki kaleyi düşürmeye.
Öyle bir şey var bu arada kanka ya. Bir diplomasi modu falan bir şey kuralım
Malva'ya yürü direkt.
Tamam.
yapalım.
Bak bir daha öyle bir şey yok artık.
Yapalım lan.
Ben bu kaleyi düşürür düşürmez buradaki 9K askere bineceğim.
Hı hı.
Şey Malva'nın başkentini biri çevirmiş bu arada. Hiç uğraşmayıp White Peace'te atamıyoruz peki.
Abi Aden'i de claimledim iki toprağını da. Sen şey atmışsın herhalde.
Süpersin. Süpersin. Evet evet. Evet süpersin. Ben buradan Aden'i de alacağım.
Bizim manpower bitmiyor bu arada.
Ajuryan geliyor.
Ajurya'nın götüne koyayım. O oradan ilerleyemez.
Manpower bitmez ya.
Ama sen de geçemezsin.
5K askeri var.
İsyan çıkıyor. İsyan çıkıyor.
Gemimiz var baba.
Raşid'in orada isyan çıkmış. Najd'da çıkacak.
Tamam ben de. Sakiniz.
Najd, Yemen, Afgan. Tamam.
Aha Ming aldı.
Mink rival mi?
GG.
Mink rival. Ya bir şey
Kim aldı lan?
GG.
olmaz. Hiçbir şey olmaz. Mink ya.
Ming mi bizi rival aldı?
Evet.
Evet.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Gene geldi.
Oğlum onlar buradan oradan buraya gelene kadar ölürler açlıktan lan.
Bir de Sistan'ın Afgan isyancısıyla uğraşacağız. He o.
Koyun mu bu kardeşim oradan buraya gel. Lan
Öyle değil Eko bak en son Samet Mingrivel aldı Allah gördünüz yani o.
Kardeşim.
Belamızı verdi oydu.
Abi önden niye gitti diğer gemiler abi?
Samet.
Aha. Aha Voltran geliyor Samet arka.
Kaç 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 kaç.
Neyse.
Kaç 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 kaç.
Ne canım?
Mert ne yapacağız lan? Arkaya sarktı bir tane 4K'lık ordu.
Ailesi be.
Abi
Samet o gemiler
Aa
başkente falan
sana.
tamam.
otururlar. Başkente falan otururlar.
Tamam düşürdüm. Kaleyi düşürdüm ben sonra onları kovalamaya gideceğim.
Ben onu çıkartayım. Ben Junagart'ı çıkartayım mı ya?
At gitsin.
Varep alayım.
At gitsin. War rep al.
Dur şurayı da alayım da var rapini alsın.
War rep al gitsin.
Ver alamıyorum. Neden alamıyorum? Aa, isyanımız çıktı.
Ben de. Yukarıdaki Afgan isyancısı şeye ait, Sistan'a ait, sallayın onu.
Ben Junagar'a dövmeye gidiyorum.
Gitsin transaksiyon falan uğraşsın onunla.
Tamamdır. Ben bir Junagar'a da ben bir Junagar vermiyor. -1000 diyor.
Bilmiyorum ki chat niye 9 spamliyor.
Allah Allah.
Hiçbir fikrim yok.
Kanka o birinin vasalı filansa değil.
Değil.
Değil, çıkarırsın.
Anlamadım. Çıkarmıyor abi. -1000 diyor Varep aldığım zaman.
Ve alma war rap'i, at gitsin ya, boş ver.
Gerek yok ya dursun niye atacaksın?
Uğraşmaya değmez. Bak Malva'yı da at.
Malva'yı döveriz sonra alırız var rapini abi.
Malva'yı da at. Malva da bitik.
Zaten her türlü şey
Bak White Peace'le çıkıyor ikisi de, hiç yorma, at. Sind'den al toprağını, diğer fetihlere odaklanırız babacım.
Atalım.
Niye hani boş adamlarla boş bir savaş için uğraşalım ki? At ikisini de, Sind'i sömür.
Abi bir dukat versin be.
At ikisini babacım.
Dukat vermedi.
Sindi sömür, ondan sonra yapıştır.
Attım attım.
Ya ben zaten istediğim zaman oyuna girerim. Samet benim arkadaşım. Niye 9 yazıyor? 10 yazın. Yeter artık 9 görmek istemiyorum.
Ona takılmayacaksın kanka. Chat bir kere o yılanı aldı. O sinyali aldı.
Kanka.
Estate'lerin morali yükseliyor yavaş yavaş. 21'e 26 olmuş abi.
Abi yüzde. Oo.
Ülke kontrolünün de %31'i bizde şu an. Yavaş yavaş artıyor. %32 oldu.
Afiyet olsun arkadaşlar. Güzel topraklar aldık.
Evet, elimize sağlık. Şimdi Hindistan'ın trigger'ını arttırmamak adına ne yapacağız? Fetihleri Arap Yarımadası'nda devam edeceğiz.
Hı hı.
Memlük'ün agresif expansion'ı düştü çünkü.
Barrak aldım. Aynen.
Ben birazdan Aden'e dalacağım. Efendime söyleyeyim, Mahra'ya dalabiliriz. Mahra'da da claim'imiz var bak. Hatta Mahra'nın elayı Aden ve Adal gelmiyor. Mahra üzerinden Aden'e de savaş ilan ederim.
Sen bu tarafta kal.
Tamam, ben buradayım burada.
Buradan Aden'i de yerim.
Burada isyancılar çıkar şimdi. Ben
Tamam,
Hı hı.
biraz Kafkaslara doğru gidiyorum.
%48.
Aynen öyle.
Chat, size işin güzel yanını söyleyeyim mi abi? %48 ile Aden'i doğrudan savaşa çağırmamama rağmen bütün topraklarını alabileceğim. Üstüne üstlük Ajuryan belası da gelmeyecek. Mahra'da bir bok yapamaz. Önü kaleli çünkü. Buradan Aden'i indireceğim. O ara Mahra Hadramut'u alacak. Bütün Arap Yarımadası'na şöyle aşağıdan girmiş olacağım. Kimileriniz ne anlatıyor bu amık diyebilir. Güzel şeyler anlatıyorum, merak etmeyin.
Tam şeylerimiz yükseliyor, puanlarımız, kalbimiz.
Gayet tatlış tatlış şeyler anlatıyorum abi.
Mahra ve Aden.
Ona kusura bakmayın o ulema şey, estate'lere.
Yasin'im o bu arada chat'in niye dinlemiyorsun? Chat konuşmuyor ki, onlar kendi kafasında tarikat kurdu kendi aralarında onlar.
Evet, şu anda 10 tarikatı vuruldu.
9 yazarım.
9'u yelediler.
<laughs> 10 mu bu sefer, 10 mu yazıyorlar?
<chuckles> Ben dedim 10 yazın artık.
Şey kanka bu arada o bahsettiğim başarı bizim başarımız balım. Seninle beraber Ark oynarken falan filan böyle gerçekten çok şey olmuş.
Kanka 1K'yı kaçır hemen.
Ne demek be
Geliyor.
Bu arada kusura bakmayın estate'ler böyle bozduğum için ben bilmiyorum.
kardeşim.
Bu ilk kez oynuyorum bu halini.
Ben de bilmiyor ki.
Ya yok, sıkıntı yok. Ya o eventle zorla şey yaptırır da bunda bir de 4 tane estate var.
Ya estate önemli, bir kez oynadım.
Mert. Eventler bana gelseydi var ya ülkeye çok güzel şeyler yapardım. <chuckles> Samet ağlıyordu manpower diye
No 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 no.
Şu an debuff yemiyoruz ya, sıkıntı yok.
son oyunda.
Ya debuff yemiyoruz derken şeyden debuff yemiyoruz. Ülke crowlandığından loyalty'leri yükselince biraz sonra normale dönecek.
Hı hı.
%30'dan düzeliyor.
Aynen. Ben onu ilk kez gördüm öyle bir şey. Yani bu sistemi.
Ya bir sefer oynadım işte. Ben de Fransa'ya gir dedim ya bunlar oynarken.
Hı hı.
Orada gördüm yani.
Bunlar mı?
Bunun ayıp lan.
Bunlar.
Püh.
Ayıp be.
Tamam şunlar diyeyim o zaman.
Daha kötü oldu.
Yani daha iyisini söylemiştim. Daha kötüsünü istediler. Ben ne yapayım?
Bizim chat bugün beni takmıyor galiba. Bugün iplenmiyorum ya.
Galiba benim oyuna girmemi istiyorlar.
Bak abi.
Geleyim mi Samet? Alabilir misin?
Kardeşim host Mert kaldırır diye tahmin ediyorum.
Ben kaldırırım.
Hatta ve hatta
Ama bu ülke batar. Bak ben eminim Yasin abi gelirse batar bu ülke.
6, 54 bir ordu daha basamıyoruz ama.
Şu an metanetli ol.
Osman'a mı geçse Yasin? <laughs>
Uzağa atalım bak. Yasin abi uzağa atalım. Samet abi ben sana diyorum.
Yasin Osman'a geçerse Osman çok farmlar.
Osman'a geçerse
Singapur'a gidiyor.
bizim için iyi olur
<chuckles>
Kanka şey istersen Poland Litvan'ı al, oradan Commonwealth kur, beraber Osman yiyek.
yani.
Biz oraya kadar çıkmayız zaten.
Aynen. Aynen. Bizim işimiz orada değil.
Ama gerçi World Conquest düşünüyorduk kanka, o
Poland var.
Ya ama şimdi oyun şeyin mantalitesini bozmayalım ya.
zaman şey olmaz mı ya?
Co-op oynuyoruz ya.
Değil mi? Serinin mantalitesini bence de bozmayalım.
Gelecekse buraya gelsin, 4. orduyu kuralım işte abi.
Ay çok kötü event geldi. Bir dakika durdurmak istiyorum.
Dur dur ağlayak, boş ver.
Amirlerle 15 artacak ama merchantlarla 20 azalacak. Bu birinci seçenek.
Amirlere toprak vereceksin. Hayır
Amirlere 20 azalacak. Merchantlarla 15 artacak. Bu ikinci seçenek.
Amirler azalsın.
Lan niye 15, niye 15'e 15 değil de 20'ye 15? <laughs>
Böyle. Ne yapayım Samet?
Şey yap.
Bence amirler azalsın abi. Merchantlarla zaten aran yok ki.
Amiri azalt, merchant'ı azalt, yükselt.
Tamam. Yaptım.
Aynen.
Evet, amiri
Aynen.
Amirlere verirseniz ya aman aman.
azalt, merchant'ı yükselt.
Ülke alırlar elinize.
Hayırlısı olsun.
Şimdi isyan çıkacak.
Mert.
Kanka amirler zaten şey yaptılar böyle, çok affedersin, tükürüp sıvazladılar, bekliyorlar böyle hani.
Keseceğiz onları.
<chuckles>
Haç diye geçirecekler böyle. Ulan haç diye bir seks duydun mu? Öyle bir şey olacak işte. Haç diye geçecek.
Şeyler yapacaklar galiba.
Bunun etkisi loyalty'sinden fazla olunca bir şey oluyordu da isyan çıkıyordu direkt sanırım.
Hı hı.
Ülkeyi ele geçiriyorlar.
Amirler.
Diyorlar ki bu hanedanlar memnun değil, hanedan değiştiriyor.
Selamun aleyküm. Hani şimdi bizim soyadımız Masayek ya. Masayekleri sikerek diyorlar. Şey yapıyorlar.
Ya çıkan isyanlarda dövünce etkisi azalır bence işte onu.
Oo. Agresif expansion'ımız 80 olmuş.
Ha.
Biraz yavaşlayalım isterseniz.
Ne? 20 yıl boyunca isyan çıkartıyorlar Eko sürekli ülkenize.
O şey balım, overextension, merak etme, ben Mahra'ya gidene kadar
20.
Koalisyon girdiler.
o şey yapar, biter.
Koalisyon girdiler abi bu arada haberin olsun.
Yemen girdi. Baba şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yemen, Fars, Memlük. Bu çok kötü oldu kral.
Memlük girdi. Ay.
Osman'a yapış, Osman'a yapış, Osman'a yapış.
O
Imperial Allegiance at Osman'a.
Osman ne haber canım?
Abi mikrofı falan salla. Osman'ın agresif savaşlarına gidiyoruz değil mi?
Aynen gidiyoruz gidiyoruz.
Güzel. Favor kazanıyoruz. Nice. Tamam. Osman'ın götü zora gelmeden bizi satmaz. Dalamazlar. Yapacağımız hamle belli abi. Kafkaslara yöneliyoruz.
Bir tane Avrupa'dan Elay mı alsak? Çok uzaktan ama abi. Alır mı biz?
Osman'ın da sevdiği birini alalım baba.
Bulalım abi.
Osman'ın sevdiği Anzak.
Abi
Alalım, Anzak alalım.
koalisyonda ally almak çok etkilemiyor ya. Bir tane daha bir şey yedik mi direkt girerler bu arada.
Kırmızı şortli. Neyi başaramadın?
Çok fazla şey yediğim için biliyorum yani koalisyon.
Aha biri daha girdi şeye.
Ya şamarı salla şamarı. Çok affedersin böyle taşakları savura savura keseriz onu, hiçbir şey olmaz.
Abi şu an Fars var, Memlük var koalisyonda.
Aynen Fars Memlük.
Arap Yarımadası tarafındakiler giriyor sadece. Yani biz birleşsek tüm Arap Yarımadası'nı beraber döveriz bence.
Hop hemen alıyorum Yasin abi. Hop hop aldım.
Ben oynayacağım ben.
Ay Yasin'in mi geldi? HG baby. Bağış kaçtı.
Gidiyor.
9'un olayı Yasin abinin gelmesi demiş de başka bağış gelmedi ki arkadaşlar.
Sen de gel bizim ülkeye.
Yalan mı söylüyorsunuz? Artık bir de eğer fake uyarılara başladıysak işimiz iş reis.
Bağış kaçtı. Oy ya.
Tamam amirlerle %27 yükseliyor o da.
Hey, I just need you.
İyi güzel <laughs>
This is crazy.
Ya onlar yavaş yavaş yükselir ya.
He's my number.
İsyan çıkması sıkıntı yok. Sen yeter ki şey verme kanka.
Tamam, onu okumadıydım. Anladım.
Crowland bizde kalsın yani.
Evet.
Adamlara yönetme hakkı verme. İsyancı çıkacaksa isyancı çıkma seçeneğini seç.
Hı hı.
Bu sefer de ses mi GG? Bence artık yalan söylüyorsunuz kanka. Yok, OBS'ten gidiyor gözüküyor ya.
Diyor kanka bana sonra.
OBS'ten gidiyor gözüküyor. No problem. 2.
Evet.
Hı hı.
Yasin de gelsin. Bir ordu da ona kuralım. Ya biz bu arada
Yasin'e...
Versin.
döveriz bunların hepsini ya.
Niye peki bugün bana böyle yapıyorsunuz? Bir şey mi yaptım? Yayının başında falan bir sıkıntım mı oldu?
Aa o Karakoyunlu da girdi koalisyona.
Evet, Karakoyunlu da girdi, kötü oldu.
Çok sıkıntı bu. Ordu basalım. Ben basayım bir tane ordu. 12'ye 4'lük.
Giremez ki koalisyon.
Ya girseler de dalamazlar. Sıkıntı yok ya, hallederiz bir şekilde.
Dalarlar abi, dalarlar.
Burada ilişki geliştirin.
Ve Ostan Bulut 175 bit gönderip abi dedemin haç parası demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Dedenin günahlarını ben alırım. Sıkıntı yok.
<laughs>
Attığım ilişki çekmesenize. 3 devlet koalisyona girmezse giremezler de savaş.
İlişki mi geliştirelim?
3 devletten fazla olacak işte.
Aa, giremezler. İlişki artıda olunca giremiyorlar kanka. Bak şu. Bu devlet, bu üç devlet girmezse eğer savaşı, koalisyon savaşı açamaz. Geri kalanların o kadar
Old God Count.
Ay gir. Ha, tamam sıçtık. Transaksiyona geldiği anda savaş açalım.
Ha, bence Osman varken açamazlar ya.
Abi Elay dinlemiyor koalisyon.
Bir elay daha mı alsak? Aha Sistan'da girdi.
Botta oluyor. Aha gel.
Ya hatırlamıyor musun? Ben İspanya mıydı? Fransa mı ne oynuyordum? Olsun olsun biz varız kafana göre diyordun. Osman, Rus falan vardı. Hepsi geldiler beni bir siktiler.
Abi Tunus'u ele almaya ne dersiniz?
Hatırlıyorum onu ya.
Memlü'yü arkadan pres.
Olur.
Mahra şey yapmış.
Ordu böyle tatlı olur aslında biliyor musun Samet? Ordu böldürür.
Olabilir abi.
Ya aynen öyle, ordu böldürür. Şeyi alabiliriz.
Alayım mı Elay?
O.
Neresi?
Tunus. Ama savaştayız, alamayız şu an. Bir de şu kurban olayım diplomatlardan birkaçını boka çıkarın ya. Şey boşa çıkarın, boka çıkarın nereden çıktı?
Ben çıkarttım, diğerlerini çekmeyin, onlar koalisyon
Aha Ming bize sövdü arkadaşlar.
Aha bir de anamıza küfür etti.
Demiş dur. Dur dur dur.
Sen de küfret. Sen de küfret.
Ha, bizim dilimiz.
Bizi Japon sanıyor herhalde ya.
Ay diyorum hemen.
Hayırdır oğlum?
Topraklarında, estate'lerinde yürüyeceğim demiş. Ne var ya?
İsyan çık.
Gece yılanlayacağım sana diyorsam.
Benim adım bomba, soyadım ölüm ulan.
Üzerime.
Bizim biraz oturma zamanımız.